Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar ve güzel bir iple çalışacağız. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle bakın arkadaşlar, Alize iple yelek modeli çalışacağız. Anne yeleği, çeyizlik gelin yeleği. Çok güzel yelekler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Modelimiz on iki ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. on iki artı on iki ve artı iki ilmek de kenarlar için atarsanız modelin ilmeklerini kurmuş olursunuz arkadaşlar. Şöyle ben ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Bir model üzerinde çalışacağız arkadaşlar. on iki ilmek atacağım. Ee, bir model üç ilmek de fazladan, iki ilmek de yine kenarlar için atacağım. beş ilmek de öyle atacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle bir sayalım arkadaşlar. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki model için arkadaşlar. üç ilmek de kenar için, iki bu kenar, iki de diğer kenar için atmış oluyoruz arkadaşlar. Kenarlar için ikişer ilmek atıyorum. Bu şekilde şimdi modelimizin yapımına geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle şişimi çıkardım. Devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir ilmek ters örüyorum. Bir tane ters. Bakın. Bir ters. Burada üç ilmeğimiz var arkadaşlar. Şu üçüncü ilmeği direkt modeli uygulamaya geçiyorum. Bu arada sizler modelin alt kısmı için lastik yaparsanız modeli uygulamaya geçebilirsiniz. Şöyle iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum bakın. Üçüncü ilmeğimi. Bakın. En sondaki üçüncü ilmeği. Sonrasında bir düz, bir doladım, bir düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bir ters, iki ters, iki ilmek ters ördüm. Burada şimdi arkadaşlar şu iki ilmeğimi şöyle dışa doğru öreceğim bakın. Şöyle içten dışa doğru düz olarak örüyorum ikisini beraber.
Bir doladım, bir düz. Bir doladım. İki ilmeğimi de dışa doğru örüyorum. Şöyle bakın. Sonrasında bir ters, iki ters. Burada yine üç ilmeğimi bakın üç tane ilmeğimiz var. Şöyle bu üçüncü ilmeği diğer iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bakın. Sonrasında bir düz, bir doladım, bir düz. Kenar ilmeklerimi de iki tane ters örüyorum. Bakın. Birinci sıramızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Sonrasında bir, iki, üç ilmek ters. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters, üç ters, dört ters, beş ilmek ters örüyoruz arkadaşlar. Bir düz, iki düz. Bir, iki, üç ilmek ters. Kenardaki ilmeklerim düz iki tane. Evet arkadaşlar, bakın ön yüzüne geldik. Şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters örüyorum arkadaşlar kenarda. Bakın şimdi burada üç tane düzüm var. Bir düz, iki düz, üç düz. Olduğu gibi örüyorum bu sıramda. Bir ters, iki ters. Bakın burada şimdi üç tane düzümüz vardı. Pardon, burada iki ters örmüyoruz arkadaşlar. Bir tane ters örüyoruz. Bu düzle yanındaki tersi ikisini beraber dışa doğru örüyorum yine. Birinci sıradaki gibi kesme işlemi yapıyoruz yani. Sonrasında bir düz, bir doladım. Bir düz, bir doladım. Burada yine bakın iki ilmeğimi, pardon, bir düz. Burada yine iki ilmeğimi bakın düz ve yanındaki ters ilmeği ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir ters kaldı burada bir tane. Bir, iki, üç ilmek düz. Bir, bir de kenar ilmeğim ters arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Daha henüz hiçbir şey belli değil arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz. Bakın bir ters, iki, üç ilmek ters. Bir düz. Bakın bir düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters. Pardon, yedi ilmek ters. Bakın yedi tane tersim var burada şimdi. Bir düz, bir, iki, üç ilmek ters. Bir düz, iki düz. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle bir tane tersimi ördüm bakın kenarda. Burada şimdi üç tane düz ilmeğimiz var. Şu üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum arkadaşlar. Bir tane düz, bir doladım, iki düz. Bakın şöyle bir e, kahve çekirdeği diyelim, ajurlu bir model oluşturduk. Bir tane ters. Bakın şimdi burada bir ters, şöyle bir tane doluyorum arkadaşlar. Sonrasında burada bu düzü bu tarafa doğru, yani sağa doğru kesiyorduk. Şimdi sola doğru iki ilmeğimi beraber bakın örüyorum. Bu sıramda buradan arttırdık, sola doğru kesiyorum. Bir düz, bakın iki düz, üç düz, üç tane düz ördüm. Şimdi buradaki iki ilmeğimi bakın dıştan içe doğru veya şöyle e, yönlerini de değiştirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaki ilmeğimi öne alıp iki ilmeğimi beraber örebilirim. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir doluyorum, bir tane ters. Burada yine bakın üç tane düzüm var. Bu üçüncü ilmeği iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Düz olarak bir düz, bir doladım, iki düz örüyorum. Kenardaki ilmeklerimi de ters olarak ördüm arkadaşlar. Şöyle daha hiçbir şey belli değil arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi devam edelim. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz. Bakın bir ters, iki ters, üç ilmek ters. Bakın şimdi burada arka yüzündeyiz. Bir tane düzümüz var. Bir düz. Şu aldığımız ilmeği de düz örüyoruz arkadaşlar bu sırada. Bakın. Ön yüzünde ters olacak. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ters, üç, dört, beş tane tersimi ördüm. Bakın burada yine aldığım ilmeği düz örüyorum. Yanındaki bir düz. üç tane tersim var burada. Kenardaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Burası arka yüzü arkadaşlar. Şimdi ön yüzüne geldim.
Ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters. Bakın burada yine üç düz. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Bakın burada bir tane tersimiz vardı. Bir ters. Aldığımız ilmeği arka yüzde ters örmüştük. İki tane ters oldu. Bakın. Şimdi bir doluyorum. Bakın burada e, şurada bakın. Şimdi bu iki ilmeğimi beraber sola doğru öreceğim. Düz olarak. Bakın. Bir tane ortada düz. Şimdi bu iki ilmeğimi de bakın içten, yani şu benden e, soldan sağa doğru örüyoruz. Veya bir önceki sırada yaptığım gibi e, ilmeklerimizin yerlerini de değiştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyle içten dışa doğru şişimi taktım. Düz olarak örüyorum. Veya ilmeklerimizin de yönünü değiş... Pardon arkadaşlar, tel takıldı. Şöyle tekrar edelim. Dıştan içe doğru düz olarak örüyorum. Bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Bıraktım. Sonrasında bir doluyorum. Bakın aldığımız ilmeği ters örmüştük. Bir ters. Ezan saati arkadaşlar. Aziz Allah cennet şahane. Şöyle bir tane ters, iki ters. Bakın. Bir düz, iki düz, üç ilmek düz örüyorum. Kenardaki iki terslerimi de ters olarak örüyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, hafiften de olsa kendini belli etmeye başladı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Bir düz, bir ters, iki ters, üç ilmeğimi ters ördüm bakın. Arka yüzündeyiz. Bir tane düz, iki düz. Bakın şu aldığımız ilmeği de düz örüyoruz. Düz. Bir tane ters, iki ters, üç ters. Burada yine bir düz, iki düz, üç düz. Bir ters, iki ters, üç ters. Kenardaki iki düzümü düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, arka yüzünde bu şekildeydi. Şimdi ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters ördüm. Bakın burada üç ilmeğim vardı. Bakın üçüncü ilmeği iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum tekrar. Bir düz, bir doladım, bir düz örüyorum.
Bir ters, bakın iki ters, üç ters, bir doladım. Bakın şimdi burada şu ortadaki ilmeği başa alacağım. Yani iki ilmeğimi yer değiştireceğim arkadaşlar. Önce şöyle bakın. Sonrasında bu üç ilmeğimi beraber öreceğim. Bakın. Şöyle. Bir doluyorum. Bir ters, iki ters, üç ilmek ters. Bir düz. Bakın burada yine üç tane düzümüz var. Şöyle üçüncü düzü iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Kenardaki iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hafiften oluşmaya başladı modelimiz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir tane düz, bir ters, iki ters, üç ilmek ters ördük. Arka yüzündeyiz arkadaşlar. Bir düz, iki düz, üç düz. Aldığım ilmeği de düz örüyorum. Bakın dört tane düzüm oldu burada. Bir tane ters, bir düz, iki düz, üç düz, dört düz. Yine bir ters, iki ters, üç ters, kenardaki iki ilmeğim düz. Burası arka yüzü arkadaşlar. Arka yüzünde bu şekilde, yani sıramızı takip ederseniz modeli çok kolaylıkla çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu atlamadan sırasıyla durdurarak, mesela diyelim ki burayı ben ördüm. Videoyu durdurun, devam edin. Arka yüzüne geldiğimde yine başlatın videoyu arkadaşlar. Tekrar durdurun. O şekilde sırasını atlamadan, karıştırmadan eğer e, izlerseniz arkadaşlar mutlaka çıkarırsınız. Çok güzel bir model. E, yani ben e, diyelim ki şimdi bu sıramızı öreceğiz. Ben bir model yaptığım için sizler devam edin. Aynı şekilde videoyu durdurun. Sonrasında arka yüzüne geldiğinde tekrar oynatırsınız. O şekilde devam edin arkadaşlar. Şimdi ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir tane ters, bir, iki, üç ilmek düz arkadaşlar. Bakın. Bir tane ters, iki ters, üç ters, dört ilmek ters. Şimdi burada arttırma yapmayacağız. Bir tane düz örüyorum. Bir ters, iki ters, üç ters, dört ilmek ters. Bir düz, iki düz, üç düz, bir ters, iki ters. Bakın burada arttırma yapmadık bu sıramızda gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüzündeyim arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz, bir ters, iki ters, üç ilmek ters ördüm. Bir düz, iki düz, üç düz, dört düz, bir ters, tekrar bir düz, iki, üç, dört ilmek düz, bir ters, iki ters, üç ters, kenardaki iki ilmeğim düz. Burası arka yüzü. Bakın. Şimdi ön yüzündeyiz. Bakın ön yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters. Bakın şimdi burada üç tane ilmeğimiz vardı. Üçüncü ilmeği iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Bakın kenardaki modelimiz çok güzel oldu şöyle. Bir ters, iki ters. Bakın arkadaşlar üç ters. Şimdi pardon iki ters örüyoruz. Bakın şimdi şu e, ilk başta başlamıştık ya. Şimdi birinci modelimiz bitti arkadaşlar. Bu sıra da bitti. İkinci modelin kurulumunu yapıyorum. Aynı şekilde ördüm. Bakın burada iki tane tersim var. Bakın iki tersim kaldı. Yani ilk sırada ne yapmıştık arkadaşlar? iki ters, üç düz, iki ters örmüştük. iki tane tersimi ördüm bakın. Şimdi burada şu iki tersimi şöyle içten dışa doğru ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir doladım, bir düz. Bakın şu ortadaki düzümüz devam ediyor. Tekrar bir doladım. Buradaki iki tersimi bakın dışa doğru düz olarak örüyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir ters, iki ters. Bakın yine buradan üç ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir düz, bir doladım, bir düz. Bir ters, iki ters. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir modeli tamamladık. Bu sıramızda şu en altta ne yaptıysak aynı şekilde uyguladık bakın. Yani tekrardan videoyu başa alıp aynı şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla uzatıp değerli vaktinizi almak istemiyorum. O yüzden bir model üzerinde çalıştım arkadaşlar. Şimdi tekrardan videoyu, yani şu sıramızı uyguladık. Anladınız? Şuradaki bakın şu baştaki sırayı uyguladım. Devamı artık videoyu başa alıp tekrar izleyebilirsiniz. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Çok hoş. Yani bilmiyorum sizler de beğenir misiniz ama ben çok beğendim. Bakın arkadaşlar. İpin rengi, uyumu harika. Şöyle.
Yani çeyizlik yelekler olur, anne yelekleri olur. Bu Alize ince iple değil de bir ton, bir tık kalını var arkadaşlar. Onlarla da örebilirsiniz bu modeli. Onlarla da güzel anneannelere, baba annelerimize, annelerimize güzel yelekler hediye edebiliriz, örebiliriz. Çok güzel, çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Sizler destek olasınız ki ben daha güzel modeller yayınlayabileyim sizlere. Evet, bu tür videolardan istiyorsanız, eğer Alize iple çalışmamı istiyorsanız arkadaşlar beğenilerinizi eksik etmeyin, yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.